ama dikkat aşık olmasın. Ama dikkat gücüm olmasın. Ama dikkat senin Ha işte dikkat aşık olmasın. Ama dikkat aşık olmasın. Ama dikkat aşık olmasın. Ama dikkat aşık olmasın. Ama dikkat aşık olmasın. dikkat aşık Ama dikkat aşık Ama Sonra da dönerim yine de coşarım. Çünkü herkes biliyor ki kral hep benim. Benim gücüm gelir güzel, güzel anlarım ben. ben. O yüzden tamam, benim ben. ben. işte işte burada kral kralın karşınıza geliyor. Savaşırken savaş, savaş, onun farkında. farkında. Hepinizi yok edeceğim. Benim kesin bir Ama dikkat aşırı gün gelir güzel anlarım. Ben o yüzden senin anan çiftin aklından.